Evet arkadaşlar, pekiştirme beş testinizle, testiyle tekrardan karşınızdayım. Bu testimizde yine aynı şekilde organellerle alakalı e, soru içeriğinin bulunduğu bir test. Daha önceki e, pekiştirme testlerine verdiğim ödev yine aynı şekilde burada da geçerli arkadaşlar. E, Çap Biyoloji Soru Bankası'ndan ünite ikiden test beşin, altının ve yedinin çözümünü gerçekleştirebilirsiniz. Hatta ben ödevimi yaptım diye yorumları bile yazabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra ve ödevimizi tekrarladıktan sonra hemen e, ilk sorumuzla başlayalım. Bakın ilk sorumuzda diyor ki ribozomla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikle ben ribozomun görevine bakarım bu noktada. Ribozomun görevi neydi sevgili arkadaşlar? Ribozomun görevi protein senteziydi. Yani demek ki ben protein senteziyle alakalı e, sorulara bakacağım. Diyor ki aktivitesi sonucu sitoplazmadaki su miktarı artar. Doğrudur. Neden diyeceksiniz? Çünkü protein sentezi esnasında n kadar amino asit A A yazdım. Bir araya geliyor ve karşılığında protein oluşuyor. Ve proteinin yanı sıra bir de ne kadar amino asit tepkimeye girdiyse onun bir eksiği kadar su oluşuyor. Yani ortamda su miktarı artıyor. A seçeneği doğrudur. Ribozom alt birimleri çekirdekte sentezlenir. Şimdi ribozom alt birimleri çekirdekte sentezlenir. Kimdi o alt birimler? Büyük alt birim ve küçük alt birim sentezlendikten sonra çekirdekten, çekirdekten sitoplazmaya porlardan çıkışlarını gerçekleştiriyorlar. Amino asitlerin birbirine peptit bağı ile bağlandığı kısımdır. Bu da doğru. Ee, taşıyıcı taşıyıcı ribozom arkadaşlar, daha doğrusu taşıyıcı ribozom demeyelim. Taşıyıcı R N A ne yapıyor? Serbest bulunan amino asitleri ribozoma getiriyor. Burada bunlar peptit bağlarıyla bağlanarak e, proteine dönüştürülüyor. Yani C seçeneği de doğrudur. Çekirdek por, porlarından ribozom alt birimleri geçebilir. Evet, zaten geçemezse e, sitoplazmada ribozom bulunduramaz. Çünkü B seçeneğini anlatırken aslında bir yandan D seçeneğini de sizin için desteklemiş oldum. E seçeneğinde de diyor ki prokaryot ribozomları ökaryot ribozomlarından büyüktür. Bununla alakalı bir yorum bir kere yapamayız. Ayrıca prokaryot hücreye göre ökaryot hücre daha büyüktür. E o zaman ribozomu da büyük oluyor. Yani yanlış olanı sorduğu için cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorumuzda devam ediyoruz. Ökaryot bir hücrede aşağıdaki hücresel yapılardan hangisinin karşısındaki olayla alakası yoktur, ilgisi yoktur? Lizozom hücre içi sindirim yapar, doğru. Mitokondri enerji üretimi yapar, doğru. Golgi koful oluşturur demişiz arkadaşlar, bu da doğru. Yanlış olan seçeneği bıraktım. Kloroplast fotosentez yapar, doğru. Fakat mikrotübül kas kasılmasıyla alakası bulunmaz. E, aktin e, proteinlerin olduğu kısımdakiler e, kas kasılmasıyla ilgilenmekteydi. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız C seçeneğidir.
Üçüncü sorumuz bir çıkmış soru. Milli Savunma Sınavı'nda iki bin on sekiz yılında çıkmış bir soru. Hücrelerin prokaryotik ve ökaryotik gruplandırılmasında aşağıdaki özelliklerden hangisi kullanılmaktadır? Şimdi burada aslında olay net belli. Prokaryotlarla ökaryotları birbirinden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi prokaryotlarda çekirdek bulunmayıp ökaryotlarda bulunması. Bir diğeri ise yine en önemli özelliklerden bir tanesi ise zarlı organel bulunması. Zarlı organel e, prokaryotlarda bulunmaz, ökaryotlarda bulunur arkadaşlar. Şimdi kalıtım materyalinin zarla çevrili olması. Direkt seçeneği bulduk aslında ama diğerlerine de bakalım. Hücre duvarının kalınlığı hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda var. Hücre zarının yapısı aşağı yukarı her ikisinde de aynı. Her ikisinde de ribozom bulunuyor. Hareketi sağlayan yapılar işte kamçıdır, e, sildir vesaire bulunuyor. O yüzden cevabımız direkt olarak kalıtım materyalinin zarla çevrili olması kısmıdır. Ki şöyle bir durumda var. Prokaryotlarda e, D N A'nın çevrili olduğu bir kılıf bulunmaması, yani cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Lizozom organelinin en etkili biçimde çalıştığı hücre aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi lizozom eşittir arkadaşlar görevi yok etmek. Yani demek ki öyle bir yerde olacak ki buranın amacı sürekli yok etmek olmalı. Yani ben nerede bulacağım o zaman? Ben açıkça söyleyeyim, yani yok etmeyi de işi varsa lizozomun savunma sisteminde görevi vardır. O zaman cevap direkt olarak B seçeneğidir. Akyuvar. Çünkü akyuvarlar ne ile ilgileniyor arkadaşlar? Mikroorganizmaların yok edilmesiyle ilgileniyorlar ve vücuda giren mikroorganizmaların yok edilme süreci lizozomlarla birlikte yönetiliyor. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Neden diğerlerinde yok sorusunun cevabına gelince bunlarda yok değil, aslında oralarda da var. Fakat en fazla bulunması gereken ve en etkili, sert bir şekilde çalışması gereken yer savunma sistemimiz olan akyuvarlardır. Beşinci sorumuzda diyor ki bitki hücrelerinde yer alan ancak hayvan hücrelerinde bulunmayan organel çifti aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere bitki hücresinde bulunup hayvanda bulunmayan şeyi arayacak olursam ben burada cevabım net olarak bellidir. Kloroplastı, merkezi kofulu arayacağım. Şimdi kloroplast bitkide var ama mitokondri hayvanda var. Bu kere bu gitti. Lökoplast hayvanda yok ama lizozom var. E bu da gitti. Kloroplast hayvanda yok. Merkezi koful da hayvanda yok. Cevabı zaten buldum ki söylemeden bulmuştuk. Kromoplast hayvanda yok, evet ama peroksizom var. Merkezi koful hayvanda yok, evet ama Golgi var. O yüzden cevabımız kloroplast ve merkezi kofuldur. Merkezi koful yeri gelmişken söyleyelim. Bitkiye diklik kazandıran bir yapıdır arkadaşlar dedikten sonra altıncı sorumuzda devam ediyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi kloroplast ve mitokondrinin ortak özelliği değildir? Her iki organelde de enerji dönüşümleri görev alır. A seçeneği doğrudur. Neden? Çünkü kloroplast için konuşacak olursak eğer kloroplast ne yapıyor? Işık enerjisini alıyor, hem kimyasal enerjiye dönüştürüyor. Yani A T P enerjisini rahatlıkla dönüştürebiliyor. Neden? Çünkü kloroplast kendi A T P'sini kendi üretmekle meşgul. Her ikisi de iç kısımlarında çoklu katmanlara ayrılır. Doğru. Zaten kemiozmosis yol dediğimiz yolla A T P, yani zarlar arası sistemle A T P üretilmektedir. B seçeneği de doğrudur. Aynı hücrede bulunabilirler mi? Evet. Bulundukları hücre kim hocam? Mesela bitki hücresi. Örnek verelim. Mesela bir öglenada aynı şekilde bulunabilirler. Veya da bir algde her ikisi de bulunabilir arkadaşlar. Her iki organelinin kendine özgü ribozomu vardır. Evet, e, ribozomları bulunduğu için de kendilerine, kendilerine ait protein sentezini de bununla beraber gerçekleştirebilme özelliğine sahipler arkadaşlar. Her iki organelde de ışığı soğuran pigment bulunur. Işığı soğuran pigment kimdi? Klorofildi. Peki klorofil kimde bulunuyordu? Kloroplastta bulunuyordu. Ortak özel, ortak olmayan özelliği arıyorduk biz. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Diyor ki bir bitki hücresinde meydana gelen aşağıdaki metabolik tepkimelerden hangisi bu hücrenin kloroplast bulundurduğunu gösterir? Ben kloroplast bulundurduğunu e, görmek istiyorsam odaklanmam gereken şey belli. Fotosentez. E, fotosenteze bağlı olarak neye bakacağım? Ben karbondioksitin azalmasına, suyun azalmasına, e, glikoz ya da bir diğer ismiyle besinin artmasına, aynı şekilde oksijenin artmasına odaklanacağım. A T P sentezlenmesi kanıtlamaz çünkü hücrede mitokondri varsa mitokondri de üretecektir. Karbondioksitle suyun kullanılması direkt kafadan zaten buldum ben cevabı. E T S'nin görev yapması, mitokondride de E T S görev yapıyor, yani oksijenli solunumda. E, glikozun yıkımı, glikoz yıkılmaz aksine yapılır. D seçeneği de gitti. E, oksijenin kullanılmasına gelince bu da gitti. Çünkü oksijen üretilir. Bakın kullanılması diyor. Bir şey kullanıyorsak miktarı ne olacaktır? Azalacaktır. E ben ne dedim bakın en başta? Karbondioksitle suyun azalması dedim. Yani cevabımız nedir sevgili arkadaşlar? E, B seçeneğidir. Sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Sekizinci sorumuzda diyor ki bize e, yukarıda verilen hücresel yapılardan hangilerinin faaliyeti bir bitki hücresindeki su dengesini etkiler? Şimdi su dengesini etkiler kısmında yoğunlaşacaksam ben burada suyun miktarının azalmasına veya da suyun miktarının artmasına odaklanmam lazım. Öyle değil mi? Şimdi ben burada e, bitki hücresi diyorsam bir kere lizozomu almayacağım. Neden? Çünkü lizozom bitki hücrelerinde bulunmuyor sevgili arkadaşlar. O yüzden birinci öncül direkt bakın içinde bir olan seçenekleri direkt eleyebilirsiniz.
Mitokondriye geldiğimizde mitokondri su miktarını etkiler. Neden? Çünkü mitokondrinin formülü neydi? E, glikoz oksijenle parçalanıyordu. Sonunda karbondioksit artı su açığa çıkıyordu. Bakın su dengesini etkiledi mi? Etkiledi. Ribozomun görevi neydi sevgili arkadaşlar? Protein senteziydi. Bakın amino asitler tepkimeye giriyordu. N kadar amino asit. E, neyi oluşturuyordu arkadaşlar? Proteini oluşturuyordu. E, amino asitin bir eksiği kadar ne açığa çıkıyordu? Su. Bakın su dengesini etkiledi. Kloroplasta bakacak olursam ben, kloroplastta ne oluyordu? Karbondioksitle su bir araya geliyordu. E, karşılığında ne oluşuyordu? Besin artı oksijen. Şimdi diyeceksiniz ki burada su açığa çıkmadı. Evet çıkmadı ama bizde su dengesini etkileme dediği için azalma veya artma önemli değil. Burada da su kullanılıyor. Yani suyun miktarı azaldığı için kloroplastta var. Peroksizoma geldiğimizde ise peroksizom ne yapıyordu? Ee, zararlı maddeleri suya ve oksijene parçalıyordu. E, böylelikle peroksizom da görev yapacak olarak düşünebilirsiniz. Ama peroksizomun bitki hücresindeki yoğun olarak çalıştığı kısma odaklanacak olursak arkadaşlar, peroksizom e, e, insandaki karaciğerdeki gibi bir çalışma sistemi bulunmamaktadır. Ve cevabımız da B seçeneğidir diyoruz. Dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. Hayvansal organizmalarda bulunan bir yumurta ana hücresini mayozla oluşturduğu yumurta hücresinden farklı kılan hücresel yapı hangisidir? Net olarak cevabımız sentrozomdur. Çünkü yumurta ana hücresinde sentrozom organeli bulunurken mayoz geçirdikten sonra, yani şurada e, arada mayoz geçiriyor bakın. Mayoz geçirdikten sonra bu yumurta hücresi oldu. İşte buraya geldiğimizde sentrozom bulunmamaktadır. E, ikisini ayıran en önemli şey ise sentrozomdur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Onuncu sorumuzda devam ediyoruz. Diyor ki e, yukarıda verilen özelliklerin faaliyetleri doğru olarak verin, e, sıralayınız diyor. Şimdi organik madde sentezlenir. Organik maddenin sentezlendiği organel e, kloroplasttır. Yani burada D seçeneği olacak. Hücre içi ve dışı madde geçişini kontrol eder. Hücre içi ve dışı madde geçişini kontrol eden net bir şekilde hücre zarıdır. Çünkü en dış kısımda bulunan hücre zarı olduğu için şurası E olacak. Organik besinlerden enerji sağlar. E tabii ki de mitokondridir. Çünkü enerji üretimiyle enerji santrali olarak kim görev yapıyor? Mitokondri. Yani burada cevabımız B olacak. Antisiyonin pigmentini içerebilir. Antisiyonin pigmentini içeren organel tabii ki de kimdir arkadaşlar? Merkezi kofuldur. Çünkü kofulun içerisinde antisiyonin bulunmaktadır. Devam edelim. Hidrojen peroksiti su ve oksijene dönüştürür. Hidrojen peroksiti su ve oksijene dönüştüren peroksizom organelidir. Yani A'dır. Birincisinin D olduklarından yola çıkacak olursak ikincisi E olacak. Burada üç B, dört C, beş A, yani cevabımız B seçeneği oldu sevgili arkadaşlar.
on birinci sorumuzla ve son sorumuzla devam ediyoruz. Diyor ki e, hücrelerde bulunan bazı yapılar şunlardır: çekirdekçik, kamçı, sentriyoller ve ribozom. Bu yapıların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Protein sentezleme ortak değildir çünkü kamçı protein sentezleyemez. Nükleik asit bulundurma ortak değildir. Sentriyolün içinde nükleik asit yok. Zarsız olma ortaktır deyip devam edelim. Biz yine diğer öncülere bakalım. Bütün hücrelerde bulunma, e, bütün hücrelerde çekirdekçik yoktur. E, bu da gitti. Hareket etmek kamçıya ait bir özelliktir ama bu yukarıda gördüğünüz dört e, yapının dördü de zarsızdır sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneğidir. Bakın burada çekirdekçik yazıyor. Şayet burada çekirdek yazsaydı o zaman iki katlıydı. Çift katlı zar sistemine sahip diyecektik arkadaşlar. Dedikten sonra cevabımız C olduğunu söyledikten sonra bu testimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.